Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. KPSS sınavlarına yönelik soru çözümlerimiz devam ediyor. Bu dersimizde Türkiye'nin bitki varlığı, Türkiye'nin bitki örtüsüyle ilgili soru çözümü yapacağız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Yukarıda haritada işaretli yerlerden hangisinde sedir ormanları geniş yer kaplar? Sedir iğne yapraklı bir ağaçtır ve kızılçamların arasında çoğu zaman da üst katında, yukarılarında görülen bir bitkidir arkadaşlar. Bir ağaç türüdür. Dolayısıyla haritaya baktığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı bölgelerden Akdeniz iklim bölgesinde olanlar 4 ve 5 numaradır arkadaşlar. Dolayısıyla Akdeniz iklim bölgesinde kızılçamların aralarında ya da üst katında sedir ağaçları, sedir ormanları görülecektir. Cevabımız 4 ve 5 E seçeneği. İkinci sorumuz. Çorum'da Hititlerin başkenti Hattuşaş'ı ziyaret eden bir öğrencinin yörede aşağıdaki bitkilerden hangisini görme ihtimali daha düşüktür? Arkadaşlar Çorum hangi iklim bölgesinde? Karasal iklim bölgesinde. O halde Çorum'da bozkırlar, yer yerde karaçam, ardıç ve meşeler görülecektir. Dolayısıyla bu bitki türlerine baktığımızda geven bir bozkırdır, üzerlik otu bir bozkırdır ve sığır kuyruğu otu bir bozkırdır. Çorum'da yaygın olarak görülebilir. Ladin ve karaçama baktığımızda ise arkadaşlar karaçam karasal iklim bölgelerinde yükseltinin artmasına bağlı olarak yetişen bir ağaç türüdür. İğne yapraklı bir ağaçtır. Çorum'da yine karaçamlar görülebilir. Ladin ise arkadaşlar iğne yapraklı bir ağaçtır. Ancak nemi, yağışı sevdiğinden dolayı özellikle Karadeniz kıyılarında görülür. Ordu'dan Gürcistan sınırına kadar olan bizim kıyılarımızda yaygındır. Dolayısıyla Çorum'a giden bir kişinin ladin ormanlarına, ladin bitkilerine rastlaması daha düşük bir ihtimaldir diyoruz. Üçüncü sorumuz. Haritada işaretli yerlerden hangisindeki makilerin üst sınırı daha yüksektir? Arkadaşlar önce makinin ne olduğunu söyleyelim. Maki Akdeniz iklim bölgesinde kızılçamların tahribinden sonra ortaya çıkan boyları 3 metreyi pek geçmeyen çalılardır. Bu makiler fazla yükseklere çıkamazlar. Çünkü soğuğu sevmezler arkadaşlar. Şu şekilde bakalım. Akdeniz bölgesinde bir dağ olduğunu düşünelim. Makiler Akdeniz bölgesinde denizden hemen çıkar çıkmaz 0 metreden itibaren başlarlar ve yaklaşık 700-800 metreye kadar ulaşabilirler. Buralarda makileri görebiliriz. Ancak enlem faktörüne bağlı olarak kuzeye gidildikçe hava soğuyacak ve dolayısıyla makilerin üst sınırı daha aşağıya düşecektir. Şimdi Güney Marmara'ya yine bir dağ çizelim arkadaşlar. Denizden hemen çıktığımızda 0 metreden makiler başladı. Ancak makiler burada 300-400 metreye kadar çıkabilir. Bakınız Akdeniz bölgesinde 700 metreye kadar, Ege bölgesinde, Ege kıyılarında 500-600 metreye kadar, Güney Marmara'da ise ancak 300-400 metreye kadar çıkar. Bunun sebebi de sorulabilir. Bunun sebebi enlemdir. Sıcaklık düştüğünden dolayı makilerin yükselti sınırı alçalmaktadır. Örneğin bir zeytin ağacını Akdeniz bölgesinde, Akdeniz iklim bölgesinde kıyıda 700 metrelere kadar görebilirken Ege kıyılarında bunu ancak 500-600 metrelere, Güney Marmara'da ise ancak 300-400 metrelere kadar çıktığını görüyoruz. Bu durum enlemle ilgilidir. Dolayısıyla bize üst sınırın en yüksek olduğu soruluyordu. En yüksek en güneydeki olacak. Cevabımız 1 numara arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz, yukarıdaki sıcaklık ve yağış grafiğine sahip bir merkezde aşağıdakilerden hangisini rastlamak daha zordur? Arkadaşlar bitki örtüsü doğrudan ne ile ilgilidir? İklimle ilgilidir. O halde iklim grafiklerini, yağış ve sıcaklık grafiklerini okuyabilmemiz gerekir. Bu grafiğe baktığımızda sıcaklık değerlerinin arkadaşlar 10 dereceye pek düşmediğini, bakınız Ocak'ta 10 dereceye yaklaşmış, Aralık'ta 10-11 derece civarında. Demek ki kışlar ılık, yazlar ise 28-30 derece civarında. O halde ne diyoruz? Yazlar sıcak, kışlar ılık. Yağış Ocak, Şubat, Kasım, Aralık aylarında daha fazla. Yani kışlar yağışlı, yazlar kurak. O zaman hangi iklim arkadaşlar? Akdeniz iklimi. Bu grafiği gördüğümüz zaman ne diyeceğiz? Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminin bitki örtüsüne kızılçamlar, kızılçamların tahrip edildiği yerlerde makiler. Dolayısıyla hangisini bu iklimde görmemiz zordur? Bakalım arkadaşlar. Datça hurması bir makidir. Muğla çevresinde görülebilir. Kocayemiş bir makidir. Yine Akdeniz ikliminde görülebilir. Delice, diğer ismi yabani zeytindir. Bir makidir. Akdeniz ikliminde görülebilir. Kızılcığa baktığımızda ise arkadaşlar kızılcık bir pseudo makidir. Yani yalancı makidir. Yalancı makiler ise nemli ormanların, Karadeniz ormanlarının tahribiyle ortaya çıkarlar. Akdeniz ikliminde kızılcığı görmemiz çok zor olacaktır. Funda ise yine bir makidir. Akdeniz ikliminde görülebilir. Cevabımız D seçeneği. Peki kızılcığı nerede görürüz? Kızılcık Karadeniz ormanlarının tahrip edildiği yerlerde, Karadeniz ormanları arasında görülebilmektedir. Cevabımız D seçeneği. Beşinci sorumuz, aşağıdaki bitkilerden hangisi tüm kıyı bölgelerimizde görülebilir? Kıyı bölgelerimiz hangileri arkadaşlar? Karadeniz, Marmara, Ege ve Akdeniz kıyılarıdır. Soruyor hangisi görülebilir? Fındık Karadeniz ve Marmara kıyılarında görülebilir ancak Ege ve Akdeniz kıyılarında rastlamak çok zordur. Zeytin, burada yanılmayalım arkadaşlar. Zeytin özellikle Artvin'de, Çoruh Vadisi'nde, Artvin kıyılarında, Artvin'de görülebilir. Diğer bölgelerimizle beraber Güney Marmara, Ege ve Akdeniz'de zaten makiler olduğu için zeytini göreceğiz. Sığla ağacı arkadaşlar endemik bir bitkidir. Sadece Köyceğiz Gölü çevresinde görülebilir. Diğer kıyılarımızda görülemez. İspir meşesi yine endemik bir bitkidir. Yani sadece bir bölgede görülür. Orası da Yozgat çevresidir arkadaşlar. Dolayısıyla ispir meşesini diğer kıyılarımıza veya başka bir kıyımıza göremeyiz. Ters lale yine endemik bir bitkidir. Dolayısıyla sadece Erzurum ve Hakkari çevresinde görebiliriz. Kıyılarımızda görülmez. O halde cevabımız B seçeneği olacak. Zeytin hem Karadeniz kıyılarında Çoruh çevresi, Çoruh Vadisi'nde, Artvin çevresinde, hem Güney Marmara'da hem Ege'de hem de Akdeniz'de rastlayabileceğimiz bir bitkidir. Aşağıdaki bitkilerin ülkemizdeki yayılışlarına bakıldığında hangileri genel olarak birbirine daha yakın sahalarda bulunur? Daha yakın. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Ülkemizin hangi bölgelerinde hangi iklim tipi ve buralarda hangi bitki örtüsü olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sedir nerede görülür arkadaşlar? Akdeniz iklim bölgesinde yaygın olarak görülür. Kızılçamlar yine Akdeniz iklim bölgesinde. Birinci soruda da söylemiştim. Kızılçamların arasında ya da kızılçamların hava soğuduğu yerde yetişemediği yerlerde sedir ağacı yetişebilir. O halde bu iki bitki iç içedir veya altlı üstlü yetişebilmektedir. Diğerlerine bakalım.
Kayın daha çok Karadeniz ormanlarında, Kızılçam Akdeniz ormanlarında birbirine uzak. Sandal bir makidir Akdeniz ikliminde, fındık bir pseudo makidir Karadeniz ikliminde görülür. O halde birbirine oldukça uzak. Köknar daha çok arkadaşlar kıyı bölgelerimizde, Karadeniz kıyılarında, Güney Marmara'da, yer yer Ege ve Akdeniz'de görülebilmektedir. Geven ise arkadaşlar karasal iklim bölgesidir. Birbirine biraz uzak düşeceklerdir. Funda bir makidir. Akdeniz ikliminde görülür. Tarla sarmaşığı ise arkadaşlar bir çayırdır. Sert karasal iklimin olduğu, yani Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde ve dağların yüksek zirvelerinde daha çok görülür. O halde cevabımız sedir ve karaçamların birbirine daha yakın olduğu, yani A seçeneği olacaktır. Yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Haritada taranarak gösterilen bölgenin bitki örtüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Neresi taranmış arkadaşlar? Adana'dan Balıkesir'e kadar olan kısım taranmış. Kıyı kesimi taranmış. Dolayısıyla burada hangi iklim var? Akdeniz iklimi. Bitki örtüsü ne arkadaşlar? Kızılçam, kızılçamların tahrip edildiği yerlerde maki, makilerin de tahrip edildiği yerlerde garik denilen çalılar yaygın. Bakalım hangisi söylenemez? Belli yükseltiden sonra kızılçamlar görülür. Evet arkadaşlar. Alçaklarda bakınız denizden sonra burası 0 metre deniz, denizden sonra makiler, belli bir yükseltiden sonra kızılçamlar görülür. Yani denizden çıkar çıkmaz kızılçam ormanları görülmez. Doğrudur. Belli bir yükseltiden sonra kızılçamlar görülür. Bodur ağaç ve çalılar yaygındır. Makiler boyları 3 metreye geçmeyen çalılardır. Dolayısıyla uygun, bu da görülebilir. Ağaçların yaprakları kalın, sert ve cilalıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Örneğin kocayemiş, sandal, şimşir ya da zeytin gibi ağaçların yaprakları sert ve cilalıdır. Neden? Terlemeyi azaltmak için. Yaz mevsimi Akdeniz ikliminde kurak geçtiğinden dolayı terlemeyi azaltmak için bitkiler böyle bir adaptasyon, uyum göstermiştir. Doğru bir bilgi. Bu bölgedeki ağaçların insanlar tarafından tahribiyle antropojen bozkırlar oluşur. Arkadaşlar bu bölgedeki kızılçamlar tahrip edilince maki bir çalıdır, ortaya çıkar. Makiler tahrip edilince garik diz boyundaki çalılardır, ortaya çıkar. Ancak bozkırlar ortaya çıkmaz. Peki antropojen bozkır nedir? İnsan etkisiyle ormanların tahrip edilmesinden sonra ortaya çıkan bozkırlara antropojen bozkır diyoruz. Unutmayalım, antropojen bozkırlar Ergene Havzası'nda, Ankara ve Yozgat çevresinde yaygındır. Bir zamanlar orman olan buralar insanlar tarafından tahrip edilince tekrardan orman yetişmemiş, bozkırlar oluşmuş. Dolayısıyla bunlara antropojen bozkır diyoruz. O halde cevabımız D seçeneği oldu. Zakkum, defne, delice, kocayemiş gibi türler görülür. Evet, bunlar birer maki türüdür. Makiler de bu bölgede görülecektir. Doğru diyoruz. Kurak ve yarı kurak bölgelerde ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığının etkisiyle sararıp kuruyan ot topluluklarına step ya da bozkır denir. Başlıca bozkır türleri geven, koyun yumağı, gelincik, yavşan otu, sığır kuyruğu ve ısırgan otudur. Aşağıda verilen illerimizden hangisinde yukarıda sözü edilen bitki türü daha azdır?
Edirne, Artvin, Sivas, Mardin, Yozgat. Arkadaşlar bu bitki nerede görülüyor? Karasal iklimde. Karasal iklim bölgesi. Yani bozkır nedir? Karasal iklimin bir bitki örtüsüdür. O halde bu illerde görülen iklimi hatırlayacak olursak Artvin'de Karadeniz iklimi görüldüğünden Artvin'de karma ormanlar ve dağların yükseklerinde dağ çayırları görülür. Bozkırlar görülmez. Cevabımız B seçeneği. Geçiyoruz 9. sorumuza. Kuzeydoğu Anadolu'da yüksek rakımlı bölgelerde yetişen ağaç türü aşağıdakilerden hangisidir? Kuzeydoğu Anadolu'ya baktığımızda nereyi görüyoruz arkadaşlar? Ardahan, Erzurum ve Kars illerimizi görüyoruz Kuzeydoğu Anadolu'da. Kızılçamlar yetişir mi? Hayır, Akdeniz iklim bölgesinde görülürdü. Sedirler yine kızılçamlarla beraberdi, görülmez. Kayınlar daha çok nemi seven ve Karadeniz kıyısında görülen bitkilerdi. Unutmayalım, kayın geniş yapraklı bir ağaçtır ve Karadeniz kıyılarında yaygındır. Meşe ve sarıçam. Arkadaşlar meşe yine alçaklarda ve sıcağı seven geniş yapraklı bir ağaçtır. Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde çok nadir olarak görülür. Sarıçam ise çam türleri arasında soğuğa dayanıklıdır. Dolayısıyla yüksek kesimlerde sarıçamlara rastlayabiliriz. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki coğrafi alan ve bitki türü eşleştirmelerinden hangisi doğru değildir? Yukarı Sakarya, Bozkır. Yukarı Sakarya'da daha çok hangi illerimiz var arkadaşlar? Eskişehir ve Ankara çevresi. Karasal iklim olduğuna göre bozkır görülebilir. Erzurum, Kars, Ardahan'da çayır demiştik. Erzurum, Kars'ta çayır görülebilir. Unutmayalım arkadaşlar. Çayırlar ilkbaharda yeşil, yazı da yeşil geçiren. Çünkü bu bölgede ne vardı? Yaz yağışları vardı. Yazın yağışlı olduğundan dolayı çayırlar ne yapıyor? Yaz boyu kurumuyor. Yazı da yeşil geçiren otlardı, gür otlardı. Dolayısıyla Erzurum, Kars'ta çayır görülebilir. Antalya maki, Akdeniz ikliminin bitki örtüsünün bir türü de neydi? Makilerdi, doğru. Güney Marmara bozkır. Bu dursun arkadaşlar. Kıyı Karadeniz'de orman. Evet doğru. Güney Marmara illerimize baktığımızda arkadaşlar Balıkesir, Bursa, Çanakkale'yi görüyoruz. Bu bölgelerde bozkır ancak iç kesimlerde nadir olarak görülebilir. Güney Marmara'nın bitki örtüsüne biz bozkır diyemeyiz. Cevabımız D seçeneği. Yolculuğun sırasında zeytin, gelincik ve dağ çayırlarına rastlayan bir araştırmacı aşağıdaki şehirlerden hangi üçüne gitmiştir? Arkadaşlar birincisi zeytin. Zeytin nerede görülüyordu? Akdeniz iklim bölgesinde görülüyordu. O halde cevabımız neyle başlayacak? Antalya ile başlayacak. Bu kişi Antalya'dan yola çıkmış olabilir. Antalya'ya gitmiş olabilir. Gelincik nedir arkadaşlar? Bozkır türlerini bilmemiz gerekiyor. Gelincik bir bozkır türüdür. O halde Afyon'da ve Kayseri'de gelincikler görülebilir. Cevabımız Kayseri, Zonguldak hangisi olacak arkadaşlar? Kayseri'de görülebilir. Peki dağ çayırlarına Rize'de rastlayabilir miyiz? Evet, özellikle ağaç yetişme sınırının üstünde dağ çayırları vardır. Kayseri'de de vardır arkadaşlar. Özellikle Erciyes Dağı'nda dağ çayırları görülebilir. Ancak burada cevabımız Antalya, Kayseri ve Rize olacak. B seçeneği.
Trabzon'dan kaç numaralı ok yönünde gidilirse daha fazla bitki örtüsü görülür? Arkadaşlar bu soruyu şöyle de yorumlayabiliriz. Hangi ok yönünde gidilirse daha fazla iklim değişir. İklim değişirse bitki örtüsü de değişir. Trabzon'dan 1'e gidersek yine karasal iklimi gördük ve yine Karadeniz iklimine geldik. Karasal iklime geldik. Bakınız karasal iklimi geçtik. Akdeniz iklim bölgesine iki tane iklim türü. Yani bozkırları, makileri, kızılçamları gördük. Burada karasal iklim, yine burada karasal iklim. Demek ki cevabımız 3 numara yönünde gidilirse daha fazla iklim geçilmiş. Dolayısıyla daha fazla bitki türü görülmüş olacak. Cevabımız C seçeneği. 13. sorumuz, aşağıdaki bitkilerden hangisi bulunduğu yörede relikt, kalıntı bitki özelliği gösterir? Önce bunu gösterelim arkadaşlar. Relikt, kalıntı bitki demek geçmiş jeolojik zamanda yaşamış ancak bugün ortadan kalkmasına rağmen dar sahalarda varlığını sürdüren bitkilerdir. Bakınız şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin kayın ağacı alalım. Kayın ağacı bugün Karadeniz kıyılarında yetişen geniş yapraklı bir bitkidir. Ancak geçmiş dönemlerdeki iklim değişikliğine bağlı olarak kayın ağacı yayılma göstermiş ve Akdeniz iklim bölgesinin, bugünkü Akdeniz iklim bölgesinin bulunduğu sahalarda da yetişmiştir. Ancak iklimin ısınmasına bağlı olarak kayın ağaçları ölmüştür. Bakınız öldüler, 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 öldüler ve yine Karadeniz kıyısına çekildi bu bitkiler. Ancak şurada kayın ağacı bir yamaçta, bir vadide bugün varlığını sürdürüyor. İşte bu bitkilere biz relikt, kalıntı bitki diyoruz. Örneğin Amanos Dağları'nda, yani Hatay'daki Nur Dağları'nda kayın ağaçları vardır. Bunlar orada relikt olarak dar bir sahada yaşamını sürdürmektedir. İşte kayın ağacı Karadeniz'de normal bir yayılış gösterirken Nur Dağları'nda relikt olarak bulunmaktadır. Şimdi sorumuzun mantığını anladığımıza göre bakalım. Edirne'de geven, bu normal bir yayılış gösteriyor arkadaşlar. Artvin'de koca yemiş. Koca yemiş nedir? Bir makidir. Makilerin yayılma sahası neresidir? Akdeniz iklim bölgesidir. Peki Artvin'de Akdeniz iklim var mı? Hayır. Karadeniz iklim koşulları var daha çok. Ama dar sahalarda geçmişteki dönemlerdeki yayılmasından kaynaklı koca yemişler Artvin'de görülebiliyor. Dolayısıyla koca yemiş Artvin'de relikt bitki özelliği gösterir. Ama sen Antalya'da relikt bitki olarak diyebilir misin koca yemişe? Hayır, diyemeyiz. Çünkü orada normal yayılış gösteriyor. Antalya'da sedir ağacı normal. Mardin'de üzerlik otu, bir bozkır olduğu için üzerlik otu Mardin'de görülebilir, normal. Mersin'de kocayemiş. Bakınız kocayemişin Mersin'de olması normal bir yayılış. Artvin'de olması relikt olduğunu gösteriyor. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizdeki endemik bitkilerden biri değildir? Endemik kavramını açıklayalım. Dünya üzerinde yalnızca dar bir sahada görülen, sadece o yörede görülen bitkilere endemik bitki diyoruz arkadaşlar. Karagül endemiktir. Nerede görülür arkadaşlar? Şanlıurfa'da Halfeti'de yetişir, endemiktir. Başka bir yerde görme şansımız yok. Ters lale endemiktir. Bu neredeydi? Erzurum ve Hakkari çevresinde görülür. Başka bir yerde göremeyiz. Sığla ağacı arkadaşlar yine endemiktir. Nerede görülür? Muğla, Fethiye çevresinde görülür. Başka bir yerde göremeyiz. Datça hurması yine bu Datça hurması da Muğla'da, Datça Yarımadası'nda yaygın olarak görülür. Başka bir yerde görme şansımız yok. Doğu Ladini ise arkadaşlar ülkemizde Ordu'dan başlayıp Gürcistan sınırına kadar görüldüğü gibi Gürcistan'da, Kafkaslar'da da Doğu Ladini görülebilmektedir. Dolayısıyla endemik bir tür değildir Doğu Ladini. Geçiyoruz arkadaşlar 15. sorumuza. Yukarıdaki dağ haritadaki kaç numaralı bölgede olabilir? Bir dağ verilmiş, bitki örtüsü işaretlenmiş. 0 metreden itibaren geniş yapraklı ormanlar başlamış. Ardından geniş yapraklı ağaçların arasına iğne yapraklı ağaçlar girdiği için karma yapraklı olarak nitelendirilmiş. Biraz daha yukarıya çıktığımızda sıcaklığın düşmesine bağlı olarak artık geniş yapraklı ağaçları göremiyoruz. İğne yapraklı ağaçlar hakim olmuş. İğne yapraklı ormanlar var. Biraz daha yukarıya çıktığımızda ağaç yetişememiş soğuktan dolayı çayırlar var. Burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar 0 metreden itibaren geniş yapraklı ormanların başlamış olması. Örneğin ıhlamur gibi, kayın gibi, porsuk ağacı gibi, meşe gibi ağaçlar geniş yapraklı ağaçlardır ve bunları biz Karadeniz ormanlarında 0 metreden itibaren görebilmekteyiz. O zaman işaretli yerlere baktığımızda 1, 2, 3, 4 ve 5 Karadeniz kıyılarında ormanlar 0 metreden başlar. Şunu da ifade edelim arkadaşlar. Bu durumun nedeni nemlilik ve yağış koşullarıdır. Nemlilik ve yağış fazla olduğundan dolayı ormanlar daha aşağılardan başlamaktadır Karadeniz kıyılarında. 16. sorumuz, aşağıdaki bitkilerden hangisi diğerlerinden daha yükseklerde yetişebilir? Yükseklerde yetişmesi ne demek arkadaşlar? Soğuğa dayanıklı olması demek. Soğuğa dayanıklı olması ne demek? İğne yapraklı bir bitki olduğunu soruyor. Kayın geniş yapraklıdır. Olmaz arkadaşlar. Gürgen Karadeniz kıyılarında görülen, iç bölgelerde de rastlanabilen bir geniş yapraklı ağaçtır. Yükseklerde fazla görülmez. Köknar iğne yapraklı bir ağaçtır. Kestane geniş yapraklıdır. Meşe geniş yapraklıdır. Daha çok alçaklarda görülür. O halde köknar bitkisi, köknar ağacı iğne yapraklı olmasından dolayı soğuğa bu geniş yapraklılara göre daha dayanıklıdır. Yükseklerde görebiliriz. Antropojen bozkır insanlar tarafından orman örtüsünün tahrip edilmesi sonucu oluşan bozkırlara verilen isimdir. Haritada işaretlenen bölgelerden hangisinde antropojen bozkırlara rastlanır? Az önceki bir soruda açıklama yapmıştık. İnsan etkisiyle ortaya çıkan bozkırlara antropojen bozkır diyoruz. Ergene Havzası, özellikle İç Anadolu bölgesi arkadaşlar, antropojen bozkırların Ankara, Yozgat çevresi yaygın olduğu yerlerdir. Bir zamanlar orman olan bu yerler insanların yakacak temini, özellikle yakacak temini için kesmeleri sonucu orman vasfını yitirmiş ve bozkırlar ortaya çıkmıştır. O halde Ergene Havzası'ndaki bozkırlar antropojen bozkırdır diyoruz.
Geçtik 18. sorumuza. İlkbahar yağışlarının fazla ve yaz kuraklığının etkili olduğu yerlerde geven, çoban yastığı, üzerlik, yavşan, sığır kuyruğu gibi ot türleri gelişmektedir. Bunlar ne arkadaşlar? Bozkır. Bozkır hangi iklimde görülür? Karasal. Evet, bunu hatırlattıktan sonra devam ediyoruz. Bu bitki türleri haritada numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinde daha az görülmektedir? İşaretli yerlere baktığımızda 1, 2, 3 ve 4'ün iç kesimlerde yer aldığını, karasal iklimin hakim olduğunu görüyoruz. Ancak 5 numara arkadaşlar Kuzeydoğu Anadolu'da sert karasal iklim görülür. Buraların bitki örtüsü bozkır değil nedir arkadaşlar? Çayırdır. Dolayısıyla 5 numarada bozkırlara rastlamamız diğerlerine göre daha zor olacaktır. Cevabımız E seçeneği. Değerli arkadaşlar, KPSS'ye yönelik soru çözümlerimiz devam edecek ve böylece eksiklerimizi belki de görebileceğiz. Faydalı olacağını umuyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.